Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Selvi Kahraman. Yerel yönetimler başlıyor. Efendim, bu haftaki konuğumuz M H P Sivas Yıldızeli Belediye Başkanı Yaşar Göktaş bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Selvi Hanım. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi e, başkanım, öncelikle e, Yıldızeli'nin e, tarihi güzellikleri, doğal güzellikleri, kültürü, e, bunlardan bahseder misiniz bize? Sonra detaylandıralım. Buyurun.
Tabii ki, tabii ki. Selvi Hanım, öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için, ilçemizi tanıtma imkanı sunduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Ee, ilçemiz Sivas'ın köklü ilçelerinden biri olan ilçemizin kuruluşu kayıtlarda her ne kadar bin altı yüz otuz dokuz yılında Osmanlı döneminde kurulduğu geçmekte olsa da e, yapılan arkeolojik araştırmalarda ilçede milattan önce dört bin beş yüz yılında e, dan önce Sineldi varan yerleşimlerin olduğu yapılan yüzey araştırmaları ve tablet ve e, seramik parçalarından anlaşılmaktadır.
Hı hı.
İlçemiz Kalkolitik devirden başlayan Hititler, Medler, Persler, Helenistik dönem, Roma ve Bizans dönemleriyle Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinden günümüze kadar uzanan süreçte sürekli iskana tabi olduğu anlaşılmaktadır. Dolayısıyla geçiş güzergahında olan ilçemiz eski devirlerden bu yana yerleşim yeri olarak kullanılmıştır. İlçenin ilk adı bin altı yüz otuz dokuz yılında Sultan dördüncü Murat'ın Bağdat Seferi döneminde Veziri Kemenkeş Kara Mustafa Paşa tarafından ordunun konaklaması için yaptırılan handan ismini alarak Yeni Han ismi verilmiştir.
Hı hı.
bin sekiz yüz yetmiş beş yılına kadar Yeni Han bucak olarak faaliyette bulunmuş, bin sekiz yüz yetmiş beş yılında ise ilçe olmuştur.
Hı hı.
İlçenin ismi bin dokuz yüz otuz altı yılında e, ilçe sınırları içerisinde yer alan Yıldız Dağı'ndan, volkanik dağ olan Yıldız Dağı'ndan esinlenilerek Yıldızeli olarak değiştirilmiştir. İlçemizde bulunan e, görülebilecek tarihi ve turistik eserlere de değinmek istiyorum.
Hı hı, tabii.
Yine e, ilçe merkezinde bin altı yüz otuz dokuz ve kırklı yıllarda Kemenkeş Kara Mustafa Paşa'nın Bağdat Seferi'ne çıkarken yol güzergahında bulunan ilçemizde yaptırdığı iki adet mescit, büyük bir han, e, cami ve hamamdan günümüze sadece Kemenkeş Kara Mustafa Paşa Camii ve hamamı ayakta kalmıştır. Diğer eserler maalesef e, günümüze ulaşamamıştır.
Hı hı.
Bir başka eserimiz Yıldızırmağı üzerinde Roma döneminde ait bir köprünün temelleri üzerine kurulmuş, Selçuklu mimarisinde yapılmış on üç göçlü taş yapı tarihi Yıldız Köprüsü bulunmaktadır. Kadim tarihiyle çok sayıda medeniyetlere ev sahipliği yapmış ilçemizde Roma dönemi kale yerleşimlerinden Kümbet Köyü Kalesi, Akçakale Köyü Kalesi, Belcik Köyü Kalesi, Kayalıpınar Höyüğü, Argazlar Höyüğü, Menteşe Höyüğü ve Maltepe Yiğitler Höyüğü gibi gibi eski yerleşimlerimiz gün yüzüne çıkarılmayı, tanıtılıp turizme kazandırılmayı beklemektedir.
Hı hı.
İlç, İlçemizdeki e, önemli bir e, höyük olan Kayalıpınar Höyüğü'nde yapılan araştırmalarda Hititçe çivi yazılı bir bulunan tablo, tablette e, Kayalıpınar ören yerinin eski adının Samuha olduğu açığa çıkmıştır, anlaşılmış ve Samuha kenti milattan önce iki binli yıllarda bölgenin Anadolu'nun en önemli ticari kentlerinden biri olduğu e, yine e, bulunan Hitit ve Asur çivi yazılarından anlaşılmaktadır.
Hı hı.
İlçemizin doğasına da isterseniz değineyim.
Tabii buyurun.
E, Yıldızeli bin sekiz yüz on metre yükseklikte Çal Dağı'nın eteklerine kurulmuş üç bin üç yüz yirmi altı kilometre kare yüz ölçümüne sahip Yıldız Irmağı'nın bir kolunun ilçe merkezinden geçtiği akarsuları, doğal güzellikleri, tarım arazileriyle küçük şirin bir ilçedir.
Hı hı.
Yıldızeli, Sivas'ın batıya açılan kapısı konumunda, Sivas-Ankara E seksen sekiz karayolu üzerinde, Sivas-Tokat D sekiz yüz elli karayolu kesişme noktasında, Sivas merkeze kırk beş kilometre, Tokat'a altmış kilometre ve e, Yozgat'a yüz yetmiş yedi kilometre mesafededir. Tokat, Yozgat ve e, Sivas üçgeninde kurulmuş bir yerleşim yeridir.
Hı hı.
Yıldızeli'nin buram buram kekik kokulu dağlarıyla, endemik çiçek türleriyle gezilip görülmeye değer muhteşem manzaraları yanında romatizma, kireçlenme, eklem ağrıları ve böbrek hastalıklarına iyi gelen sıcak şermi kaplıcaları bulunmaktadır.
Hı hı.
Yine aynı mevkide bulunan Altın Kale travertenleri e, bulunmakta ve böbrek taşına iyi gelen Kamanköy maden suyumuz, Ilıcaköy'ü termal suyumuz ve Bakırcıoğlu Uyuz Gölü gibi şifalı ter-, termal ve maden suyu kaynaklarımız mevcuttur.
Hı hı.
Ayrıca Yolkaya Köyü'nde Çarkas Şelalesi de görülmeye değer ayrı bir doğal güzelliktir.
Hı hı.
İlçemizin doğu ile batının, Sivas'ın, Sivas'ın Karadeniz bölgesiyle bağlantı karayollarının kesişme noktasında olması, Sivas-Samsun Demiryolu'nun ilçe merkezinden geçmesiyle limana ulaşım kolaylığı, yüksek hızlı tren istasyonunun yine ilçede bulunması ve havaalanına yakın olması gibi birçok ulaşım avantajları bulunmaktadır.
Hı hı.
Ancak coğrafi yapısı itibariyle ulaşım ağının oldukça geniş olması ve lojistik imkanlarının fazla olması ilçenin gelişimine önemli katkı sunması beklenirken e, maalesef ilçenin gelişimi, yeterli gelişimi sağlayamamış ve sürekli göç verir hale gelmiştir.
Hı hı. Peki şu an e, göçten bahsettiniz başkanım ama şu an nüfusu ne kadar Yıldızeli'nin?
Şu anki nüfusu, merkez nüfusu altı bin dört yüz seksen dokuz, köy nüfusu yirmi beş bin dört yüz otuz, e, toplam otuz yedi bin yedi yüz gibi küsür e, bir nüfusa sahip.
Hı hı.
Fakat nüfusun büyük bir bölümü köylerde yaşamakta.
Hı hı.
E, ilçe nüfusu yaklaşık nüfusun beşte biri kadar e, bir e, çoğunluğa sahip.
O zaman nüfusun çoğunluğu tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor.
E, yani ana geçim kaynağı tarım ve hayvancılık diyebiliriz.
Hı hı.
E, Bir de şöyle on tane mahallemiz var Yıldızeli'nde. on sekiz mezra, bir belde ve de yüz on sekiz adet de köylerim, köylerimiz var.
Hı hı.
Köylerimiz var. Ee, ve tarım ve hayvancılık girdi maliyetlerinden yükselden dolayı her geçen gün biraz daha geriye gitmektedir.
Hı hı. Peki şimdi bu e, geriye gitmesinden bahsettiniz başkanım ama şimdi buradan ben aslında e, detaylandıralım istiyorum.
Tarım
Tarım ve hayvancılık noktasında yapmış olduğunuz çalışmalar var mı? Çiftçilere mesela yapmış olduğunuz destekler var mı belediye olarak?
Tabii şimdi şöyle, tarım ve hayvancılık konusundaki projelerimiz öncelikle süt ve süt ürünlerinin değerlendirilmesi ve de pazarlanması hususunda gerçekten çiftçilerimiz elinde bulunan sütü satamadıklarından dolayı üç beş tane hayvanını satarak büyük şehirlere göç etmektedir veyahut da artık hayvancılık yapmamaktadırlar. Onun için biz bu süt ürünlerinin satışı konusunda e, süt toplama merkezleri kuracağız.
Hı hı.
Bir kooperatifimizin elinde tankı da var. Bunu değerlendireceğiz. Süt toplama merkeziyle süt ve süt ürünlerimizi e, büyük şehirlere olsun, dijital kanaldan, internetten satış konusunda çiftçilerimize yardımcı ve destek olacağız. E, onlarla birlikte hareket edeceğiz bu konuda.
Hı hı. Peki bu çalışma şu an devam ediyor değil mi başkanım? Tamamlanmış değil.
Yok, e, henüz şey e, görüşme aşamasındayız, proje aşamasındayız. E, kooperatifimizden tankı alacağız. O tankla birlikte e, toplamaya başlayıp sonra da dijital altyapıyı oluşturacağız.
Başkanım bir e, şimdi buradan ben şuraya geçmek istiyorum. Aslında e, başında söyleyecektim ama e, konuşmamızın. Şimdi e, ilçenin doğal güzelliklerinden, kültüründen, eserlerinden bahsettiniz. Peki e, bu doğal güzelliklerini, işte tarihi güzelliklerini tanıtmak için yapmış olduğunuz çalışmalarınız var mı?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, maalesef e, yeteri kadar tanıtamıyoruz.
Hı hı.
Ama tanıtmak zorundayız. Bunun için düşüncelerimiz ve projelerimiz de var.
Hı hı.
E, tanıtım konusunda her yıl mütemadiyen İstanbul'da düzenlenen, düzenlenen e, Sivas Tanıtım Günlerine katılıyoruz. Orada e, ilçemizi e, temsil ve tanıtımını yapıyoruz. E, ayrıca yine e, Kasım ayı içerisinde e, düzenlenen, Ankara'da düzenlenen Travel Expo'nun düzenlediği yedinci Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'na katılarak e, belediyemiz adına orada e, tanıtım faaliyetinde bulunuldu.
Hı hı.
E, köylerimizde olsun, e, ilçemizde de daha önce vardı. Her yıl yaz aylarında yaz şenlikleri yapılır, yapılıyor.
Hı hı.
Banaz köyümüzde de geniş katılımlı yine Pir Sultan Abdal şenlikleri düzenlenmekte. İlçe merkezinde de daha önce güreş festivallerimiz vardı ama onlar son zamanlarda düzenlenmemeye başladı. Şimdi önümüzdeki yıl itibariyle nasip olursa bu güreş festivalini e, Tekrar düzenleyeceğiz. Şenliklerle birleştirmek suretiyle bununla ilgili köy derneklerimizde, İstanbul Varlıkları'ndaki derneklerimizde birlikte istişare ve işbirliği içerisinde Yıldızeli Festival ve şenliklerini tekrar faaliyete geçireceğiz.
Hı hı. Başkanım aslında ben e, konuşmamızın başında şunu da sormak istiyorum. E, ben e, birçok belediye başkanımızı konuk alıyorum burada. Birçok kişiye de soruyorum, başkanımıza soruyorum. E, belediyeyi devraldığınızda borç durumu nasıldı başkanım?
Belediyeyi devraldığımızda elli altı milyonun üzerinde bir borç yükümüz vardı. Bu, bu borç belki bir kısım belediyelerimiz için küçük olabilir ama bizim altı bin dört yüz altı bin beş yüz nüfuslu bir ilçemiz için bayağı bir yüksek. iki bin yirmi üç yılı bütçemiz kırk bir milyon küsür. Öyle olunca yani bütçenin yüzde kırk fazlası bir borçla devralmış olduk.
Hı hı.
Yani şu an işte gelirlerimizle giderlerimizi dengeleme aşamasındayız, öyle söyleyelim. Ama tabii ki bir, bayağı bir borç da ödemeye çalıştık, ödüyoruz. Ee, kısa zamanda inşallah bunları da yeneceğiz, atlatacağız.
Hı hı. Peki başkanım, Yıldızeli ilçesine baktığımız zaman Yıldızeli'nin en büyük, en e, problemli sorunlar neler? Hani e, en çok sıkıntılı olan konular neler?
İlçemizdeki en büyük problemimiz birincisi istihdam, ikincisi ise göç problemi. Yine aynısı birbiriyle bağlantılı zaten bunlar. Ee, ilçemiz sürekli göç veriyor. Ee, bu göç vermesinin tabii ki en büyük sebepleri de yeterli iş imkanlarının, e, olanaklarının olmaması. Ve biz de bunun, e, bunun farkına vararak seçimle birlikte hemen akabinde işte e, göç problemini çözebilmek ve de istihdam sağlayabilmek için gençlerimizin e, yurt şeye pardon büyük şehirlere e, göçünü durdurabilmek için e, genç nüfusun ilçede bulunmasını etkileyecek nedir? En fazla iş alanlarının, e, iş imkanlarının ve istihdam alanlarının sağlanması olacak. Ve biz de bu iş alanlarını, imkanlarını sağlayabilmek için e, yatırımcının, e, iş adamlarının, girişimcilerin ilçeye gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunları getirebilmek adına biz de e, birçok girişimcimizle görüştük. Hatta büyük şehirlerde olan e, hemşehrilerimizle de görüştük. Gelin ilçemize yatırım yapın, e, buraya e, siz de destek olun diye. Ama bunların birçoğu bizden e, şey istiyor. E, iş yerlerine uygun e, mekanlar istiyorlar. Altyapı problemi olmayan iş yerleri istiyorlar.
Hı hı.
Ha, bunu da yapabilmek için nedir? E, organize sanayi bölgesi. Dedik ki o zaman biz organize sanayi bölgesini kurmak e, zorundayız.
Hı hı.
Ve organize sanayi bölgesinde kurmak için de girişimlerimize başladık. E, alan projemizi, taşlak projemizi de hazırladık. Artı e, ön talepleri de şu, şu an toplama aşamasındayız. Fizibilite e, yapabilmek için ise fizibilite raporunun çalışması için de Orhan Kalkınma Ajansı'na hibe başvurusunda bulunduk. Ve hibe başvurumuz e, sağ olsunlar e, geçtiğimiz günlerde onaylandı. Yakında fizibilite raporumuz da çıkacak.
Hı hı. Peki başka iş sahaları var mı başkanım ilçede?
İlçede maalesef daha önce küçük bir tekstil atölyesi vardı ama e, sorunlu olduğu için çok da yürümemiş, kapatılmış ama e, bu tekstil atölyesi bizim e, belediyemizin bir iş hanında. E, ama biz orayı tekrar başka bir tekstil firmasına vermeyi düşünüyoruz. Onunla ilgili görüş, görüşmelerimiz de var.
Hı hı.
Tabii, tabii.
Başkanım, projelerinizi konuşmaya devam ediyoruz ama ben aslında burada bir de kadınlara değinmek istiyorum. Kadınlara yönelik yapmış olduğunuz istihdam noktasında çalışmalarınız var mı peki ilçede?
Tabii ki. Tabii kadınlarımız bizim için e, çok çok önemli tabii ki. E, onların e, onların rahat etmeleri e, ve gerçekten ekonomiye, ilçeye katkı sunmaları için öncelikle biz dedik ki kadınlarımızın e, bir konuk evi olsun. Onlara bir konuk evi yapalım istedik. Konuk evi yapalım istedik ve e, bununla ilgili e, eski kaymakamlık binası diye bilinen e, binayı özel idareden tahsisini talep ettik. Tahsisini talep ettik ve e, onun tahsisi yapıldı. Şu an e, o binamızda tamir ve tadilatlarımız devam ediyor. Nasip olursa Ramazan ayı itibariyle bayanlarımıza yönelik konuk evini faaliyete geçireceğiz.
Hı hı.
Özellikle bizim burada şöyle de bir durum var. Köy nüfusumuz fazla. yüz on sekiz köyümüz var. Köy fazla olduğu için köyden gelen bayanlarımız veya başka şehirlerden gelen ailelerimiz ziyarete ya da resmi işleri için geldiklerinde ilçe merkezinde rahatlıkla oturabilecekleri, dinlenebilecekleri bir sosyal alanlarımız bulunmamakta.
Hı hı.
Ve e, bunlar e, uzun süreli işlerin uzaması veyahut da köy minibüslerimizin kalkış saati geç oluyor. Kalkış saatini bekleyene kadar mağdur oluyorlar. Bu mağduriyeti gidermek hem de ilçe merkezindeki bulunan bayanlarımızın aktivitelerini, e, sosyal aktivitelerini yapabilecekleri, oturup dinlenebilecekleri e, ferah, güzel bir e, ortam hazırlamak istedik. E, nasıl?
Yani ulaşım noktasında aslında sıkıntılar oluyor değil mi başkanım?
Ulaşımda çok büyük sıkıntılarımız yok ama şöyle ki ulaşımda sıkıntımız yok. Yani minibüslerimiz de var, Sivas'a giden çalışan araçlarımız da var.
Hı hı.
Çünkü ulaşımı kolay bir bölgedeyiz. Ulaşımda sıkıntımız yok ama e, nedir? E, kış mevsiminde köyde minibüsüyle geliyor. Evet, o minibüs akşama dönüyor. Yani o saate kadar ilçede kalmak zorunda. E, artı resmi işlemleri de uzuyor.
Hı hı.
Uzadığında da yani bayanlarımız en azından çocuk emzirecek, girip orada çocuğunu emzirsin, e, kendisi dinlensin, e, arabası kalkana kadar aktivitelere de bulunsun istiyoruz. E, ilçemiz için ihtiyaç bu.
Hı hı.
E, onu, onu da Ramazan ayı itibariyle çözeceğiz. E, güzel, ferah bir ortamda e, faaliyete geçecek Ramazan ayında bu konuk evi. Bayanlarımıza yönelik diğer bir projemiz de yine e, şöyle ki e, genç bayanlarımızın olsun, e, şey, hanımefendilerimizin olsun el becerilerini geliştirmek, e, meslek sahibi e, olmaları için kurslar aç, açacağız.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesini de açtık. Şu an faaliyette.
Faaliyette Çini ve Seramik kursu, Milli Eğitim Müdürlüğümüzde koordineli olarak açtığımız Çini ve Seramik kursumuz devam etmekte.
Çok güzel.
E, bu kursiyerlerimizden yetenekli olanlar, becerikli hanımlarımız kurslarda öğrendikleri bilgiler dahilinde evlerinde, boş zamanlarında veyahut da e, onlara daha sonra vereceğimiz iş atölyeleri vereceğiz. O iş atölyelerinde ürettikleri ürünleri satarak aile bütçelerine katkıda bulunabilecekler rahatlıkla. Yine kursiyerlerimizin ürettikleri ürünlerin satış ve pazarlaması konusunda biz her türlü desteği vereceğiz. Gerek satış noktalarımızdan gerekse dijital noktalardan bunlara destek verecek satış ve pazarlamasını sağlayacağız.
Hı hı.
E, açtığım çini ve seramik kursunun yanında e, devamında gelecek bunlarda takı tasarım, ebru, hediyelik eşya, ahşap oyma boyama ve hat sanatı gibi kurslarımızı da açmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Peki başkanım, son dört dakikamız kaldı ama e, şu an devam eden projeleriniz, planladığınız çalışmalarınız varsa bunları anlatın, buyurun.
Tabii devam eden projelerimiz, önemli projelerimiz de var. dört dakika olunca ben sosyal yardımlarımız da vardı ama ben o zaman onlara girmeyeyim. Ee, önemli olan bir meydan projemiz var. Meydan projemizi ben hemen bahsedeyim. E, çünkü bizim e, ilçemizin en önemli yeri meydanımız. İlçe meydanında iki tane park alanımız var. Bunlar birbirinden kopuk e, ve de yerleşim düzeyleri, düzeniyle olsun, görsel yapısıyla olsun kullanışlı olmayıp gerçekten de bizim ilçemiz imajına yakışmayan bir durumda. Biz bu iki parkı birleştirmek suretiyle resimde de görüldüğü gibi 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 tarihi dokuyu ön plana çıkaran çay bahçeleri, oyun alanları, yeşil alan ve sosyal donatılarla tarihi gösteri estetik bir şekilde canlandıran kemerli taş mimarisinde uygun turizm amaçlı kullanılan dükkanlar yapacağız. Bu dükkanlar ağırlıklı turizm ve e, bayanlarımızın bu hediyelik eşyaları, el sanatlarını satabilecekleri dükkanlar olacak.
Hı hı.
Aynı zamanda buranın altını da kapalı otopark olarak düşünüyoruz. İlçemizin hem otopark sorununu çözeceğiz hem de ilçemiz, ilçemiz güzel bir meydana kavuşacak.
Hı hı.
Aynı zamanda burada tarihi Kemenkeş Paşa Camimiz var. Camimizin cuma ve cenaze namazlarında e, alanı yetersiz kalıyor. Bu alanı da e, genişletmiş olacağız. Daha geniş ve ibadet alanına kavuşturmuş olacağız. E, bir e, önemli ve de zamanımız az kaldıysa hemen oraya geçeceğim.
Tabii.
E, kısa zamanda e, bahar ayı ile birlikte başlayacağımız e, bir projemiz yine Kemenkeş Caddesi üzerinden, ilçe meydanından e, Sivas istikametinde Devlet Hastanesi kavşağında birleşen bir caddemiz var. Burayı bisiklet yollarıyla, e, yürüyüş yollarıyla, orta refüj aydınlatma lambalarıyla donatılmış, bank, çardak, kamelyalarıyla süslenmiş, şelalenin de içerisinde, şelalenin de yer alacağı rekreasyon alanları oluşturacağız. Olacağız. Ve e, buranın çevre düzenlemesi e, ve yol çalışması tamamlanacak. Bu projemizin avan proje taslak çalışmaları tamamlanmış olup yakında e, son halini vereceğiz ve yaz ayları itibariyle de inşasına başlamayı hedefliyoruz buranın.
Hı Hı hı. Peki baş...
Artı, evet, e, isterseniz e, şu bizim e, bakımlı mezarlıklar projemiz var bir de.
Buyurun.
E, isterseniz bir de onlara ufak hafiften değil.
Tabii.
Şimdi e, ilçemizde mezarlıklarımız e, bakımsız, düzensiz ve rastgele definlerin yapıldığı bir alandaydı. E, ne yaptık? Biz bunları e, parke taşlarla, yollarla, ada parsellerle bölünmüş bir hale getirdik. E, üretken belediye anlayışımız gereği e, bakımlı mezarlıklar projesi kapsamında burayı daha düzenli ve e, tertipli bir hale getirdik. Burada artık sıra numaralarıyla definler yapılacak. E, kabristan ziyareti yapan insanlarımızın ayakları çamura değmeden e, daha güzel bir ortamda, leziz bir ortamda ziyaretlerini yapabilecekler.
Hı hı. Peki başkanım, son bir dakika, dakika kaldı. Yıldızeli'nde yaşayan vatandaşlarımıza buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii e, ilçemizin bir coğrafi işaret yeri ham bebekleri vardı. Ona da değinmek isterdim ama artık onu bir başka bir sefere bırakalım.
Tabii.
E, onu başka bir sefere bırakalım. Şimdi e, ilçemizde insanlarımız tabii ki bizlerden iş bekliyorlar, istihdam bekliyorlar, artı hizmet bekliyorlar. Tabii e, hizmetlerimiz imkanlarımız dahilinde, belediyemizin bütçesi dahilinde yapılacak. İstihdam da e, tabii ki belediyemizin istihdam imkanları kısıtlı ama e, nedir? E, yatırımcılarımız, iş adamlarımızı ilçemize getirmek için e, var gücümüzle gayret gösteriyoruz. İnşallah istihdam konusunda da elimizden geleni yapacağız. Belediye olarak öncelikli hedefimiz nedir?
Hı hı.
İlçenin daha yaşanabilir, daha ferah ve temiz bir şehir olması için belediye hizmet, hizmet hizmetlerimizin aksamadan daha düzenli, daha özenli bir şekilde yapılması hususunda tedbirlerimizi alarak personellerimizin de gayret ve özverili çalışmalarıyla hizmet kalitemizin artırılması öncelikli hedefimiz olmuştur.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Efendim,
Çok sağ olun katkılarınız için.
ben teşekkür ediyorum. Ben e, çok sağ olun. Bize fırsatı verdiniz. E, yanınıza kabul ettiniz. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bu haftada Yerel Yönetimler programının sonuna geldik. Saat başında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.